tevekvalarının hepsi e, ölüm anında olduğuna göre inni müteveffike'i ve buna hamletmemiz Kur'an'i yönlendirmesidir. Kaldık ki yönlendirilmezler ve, ve, Rafi, de, rafi karinesiyle. E, rafi karinesiyle. E, karinesiyle. Evet. Kaldık ki onu hani bir an için şey olsa kabul etsek bile. E, bizim kendi hayatımızdan tecrübelerle biliyoruz ki yani ruh ee, ölüm halinde alındığı zaman şey, aa, aa, uyku, halinde ruh alındığı zaman ceset yine yataktadır. Yatakta. Yine yani ölümde ölüm anında ayrılması onun için yani ruh maal ceset olarak Hazreti İsa'nın yükseltildiğine dair Kur'an'da en ufak bir ima bulamazsınız. Nitekim e, şeyde Maide 117 Şimdi bu, Hayır, bak bu istersen burada şunu söyleyeyim. Geçen de siz söylemiştiniz belki hatırlan hatırınıza gelmez. İnni mutevaffike ve rafiuke diyor. Rafi kelimesi tevaffi kelimesine atfediliyor. Matuf matufun aleyhin gayrıdır. Gayridir. İkisini birleştirip de ruh ve ruh mal yükseltme manasını çıkarmak mı mümkün? Ya olur. mümkün değil. Yani evet. ruh mal cesedi o Kur'an'ın bütününde böyle bir şey yok. Evet.